Selamünaleyküm arkadaşlarım, dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, merhabalar. Hayırlı akşamlar. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Yeniden bir başka videoyla beraberiz Allah izin verirse. Başka derken yine aynı Peugeot. Ama aklıma bir şey geldi. Ee, en çok da yorumlarda görüyorum ve WhatsApp üzerinden, diğer Messenger üzerinden. Abi ben bu motoru elle çalıştıramıyorum. Ne yapmam lazım? Nasıl etmem lazım? Şunu şunu yapmam lazım. Ne yap nasıl yapsam nasıl olacak diyerekten böyle bir sürü yorumlar, böyle bir sürü tavsiye isteyenler var. Ee, yardımcı olmak isterim. Ama e, böyle bir şeyler varsa olmadığına gösteren ve e, ne yapmanız gerektiğini anlatan bir video olacak bu da. Bir de baştan şunu söyleyeyim arkadaşlarım. Şimdi normalde diyelim ki pazartesi, salı herhangi bir hafta içinde e, cumaya kadar video çekiyorum. Herhangi bir gününde yani öyle diyeyim. E, video çekiyorum, yüklüyorum. Mesela pazartesi yükledim. Mesela bugün şimdi ben bunu ne zaman yüklüyorum? Saat altı buçuğa beş kala pazartesi günü göndereceğim, çekiyorum. Bugün akşam gönderirim. YouTube'a yüklerim. Ama kitlerim. Nasıl kitlerim? Bu konuda çok fazla YouTube işe aldığımız için, yorum aldığımız için gerek Messenger'dan gerek WhatsApp üzerinden. Abi bildirim geldi ama videonun açılmıyor, kilitli diyorlar. Ee, neden? Ee, biliyorsunuz cuma cumartesileri diyerekten yapmışlar ama artık bundan sonra cumalar atıyor, şey, cumartesiler atıyoruz. Ee, geçtiğimiz haftaki şeyde tek Peugeot videosu da aslında onu da e, cumartesiye diye planlamıştım ama yanlışlıkla cumaya denk gelmiş. Sağlık olsun bakalım. Yine de size videosu bırakmadık. E, planlama olaraktan e, cumartesi diyoruz. Saati zamanı diyerekten mesela dokuz buçuk diyoruz. Ona göre planlıyoruz. Herkese açık vaziyette. E, bu şekilde okeyliyoruz. Güncelliyoruz. O zamana kadar diyelim ki bugün akşam attım. E, size bildirim geldi. Ama cumartesi akşam saat dokuz buçuğa kadar açılmaz. Bunu söyleyeyim. Öyle üç dört kişiden bayağı bir, yani üç dört kişi bayağı bir epey kişiden yani şey aldım yani. Ee, bu şekilde bir soru aldım. Ondan dolayı söylemek gereğinde duydum. Ee, nedir abicim? Şimdi sıra gelelim yapmak istediğimize, yapacağımız videoya. Bir Peugeot'umuz var. Alt motor. Yeni evlenmiş kardeşimiz. Nereden geldi? Karabük'ten. Oktay Öter kardeşimiz. Abi, ustam daha doğrusu. YouTube'dan gördüm seni. Yaptığın işleri görüyorum. Maşallah on numara. Hiçbir sıkıntısı yok. Gayet de güzel işler yapıyorsun. Benim de motorum var. Gerek ee, bu motoru aldığım insanlardan veya başka bir yerlerden parçalar aldım. İnan olsun beni çok mağdur ettiler. Ben yeni evliyim. Bu benim elim ayağım. Her tarafa arabayla gidilir gidilmez. Arabamız vardır yoktur onu söylemiyorum zaten arkadaşlar. Bu motor bana yani ihtiyaç dolayı. Zaten motor yüz üç. Ee, yüz üç ama karbüratörü de zaten on beş on beş. Çin malı da olsa. Ee, bana bunu bir zahmet adam gibi yap gönder ya dedi. Ben bıktım artık bundan. üç yüz beş yüz, üç yüz beş yüz, bin lira bilmem ne falan veriyorum diyerekten. Bu şekilde bana bir motor gönderdi. Biz de gerekenleri yaptık. Ayrıca e, bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlarım. E, Ege taraflarından bir yerden bir motor almış.
Şimdi ben hiç zannetmiyorum. yüz üç motor, on beş on beş çimbalı bu karbüratörle bir Peugeot motorunun yüz sekiz, yüz beş, yüz sekiz, yüz on yapacağını, yaptığını söyledi Oktay kardeşimiz. Vallahi ben öyle bir Peugeot daha hiç görmedim. Yani bilmiyorum, daha önceki durumunda çok farklı bir ayarları var ise, silindir gücü değişmiş, farklı bir ayarları var ise, debriyajda e, İstanbul gibi bir yerden almış, farklı bir debriyaj vardı yaptıysa, ki zannetmiyorum. Hatta yüzde bir, yüzde beş bile ihtimal vermiyorum. yüz üç motorun yüz beş, yüz on yapacağını hiç ihtimal vermiyorum. Abi böyle böyle falan olan dedim, yok öyle yapmaz. Bak dedim ki ben de aynen şöyle. Oktay, bu yüz üç motor, ben sana bunu göndereyim. İstediğin kişi ayarını yaptır. Ben surete yapmam zaten. Bu motor dedim yüz beş, yüz on değil yüz yapsın ve bunu bana ispatlayın, gö-, gösterin. Ben dedim o ustanın elini öpeyim. İşi bırakayım gerekirse falan dedim. Yani yapmaz abim ya. Ne olursa olsun yapmaz abi. Hele hele yüz üç silindir ufacık pistonu var. Çin var, karbüratörü var. Orijinal debriyajdan bilmem neyle bunlar yapmaz abim bunlar. Ama çocuğa biraz e, zannedersem, e, çok fazla mutlu anlamadığı gibi zannedersem öyle zannetmiş herhalde. E, biraz e, şey yapmışlar. Saf değil de öyle diyeyim yani. Bizim motorumuz böyle gider, şöyle uçar, bilmem ne yapar falan filan diyerekten herhalde çocuğa bunu biraz etiket yapmışlar. Kandırılmış gibi bir şey olmuş. Ben yine söylüyorum. Hiç görmedim. Hiç denemedim, başıma da gelmedi. Yapsın da göreyim abi. Yaptırın da görelim abi. Ben bunu söyledim. Neyse daha fazla lafı uzatmayacağım arkadaşlar. Ee, hemen ne yapıyoruz abicim? Abiler motorumuz bu. Bu motor daha yeni bakımdan çıktı. Piston değişti. Krank kolu değişti. Ondan sonra keçede değişti. Motorun bayağı elektrik sistemlerinde bir sıkıntı vardı. Tertemiz temizledik onları da. Soketlerini falan komple temizledik onları da. Bunları değiştirdik. Ama daha önceki yapmış olduğum Peugeot videosunda biliyorsunuz çevirdiğim zaman da çalışıyordu. Abi o motor çalışıyor, motor niye çalışmıyordu? Ben de dedim ki Oktay bak senin ceyranın zayıf. Normalde hemen şöyle söyleyeyim arkadaşlarım. Şu tornavidanın ağzını bucun kablosu sayalım. Normalde şu kadar mesafeden ceyran gibi yarım santimden mesafeden e, ceyran atarsa bu motor ceyranı az demektir. Ama şuradan atarsa şakır şakır öter demektir. Abi işte ben bu motor elime çalışıyordu dedi. Biraz bize etiket yaptı zannedersem. Sağlık olsun. Bu motordan bu şeyle çalışmaz. Bir bir daha iki adım güven kadar eminim. Ya peki nasıl çalışır? Motorun her tarafları aynı. Önce de Peugeot yaptık, çalıştırdık. Şimdi aynı Peugeot yaptık. Bu da orijinal Peugeot. Bu tarafı, bunun da her tarafları E M O. Öbür Peugeot'da aynı böyle çinmalı karbüratör vardı. Koyduğum zaman çalışıyordu, bu çalışmıyor. Neden? Dedim senin bu bobinin ve dış beynin sıkıntılı abi. Bununla ceyran gelmiyor. Abi bak şimdi ben sana ispatlayayım, göndereceğim dedim, göstereceğim dedim.
Ve arkadaşlar yanınızda da göstermek istiyorum. Ve şunu da söyleyeyim. Ben ilk defa eliyle çalışan, motor çalıştıran insanlar gördüm, ustalar gördüm, usta gördüm, senin gibi usta gördüm diyenlere ve bizim motor niye çalışmıyor diyenlere gelsin bu videoda. Ee, elimden geldiği kadar bir şeyle yardım etmeye çalışıyoruz yine. Karbüratör gördüğünüz gibi orijinal. Kutudan çıkmış takılmış vaziyette, öyle diyeyim yani. Ne kadar yani bir aylık iki aylık ona bilemem. Hiçbir şeyini yapmadım. Her tarafı orijinal gördüğünüz takılıp böyle bu şekilde geldi zaten motorda. Ondan sonra ne yapacağız? Buranın demirini takacağız. Burcunu, bu şeyleri, burçlarını takacağız. Göndereceğiz. Ama kapağı açık vaziyette göreceksiniz. Daha önceki Peugeot, bundan önceki Peugeot motoru dın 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 alırdı. Çevirdiği zaman alırdı. Bu almaz, alamaz. Ceyran zayıf. Hiç bucu ellemeyeceğim, gördüğünüzü göreceksiniz bakın. Bucusunu sökmeyeceğim. Sadece iki fiş. Bunu takacağım ve şunu takacağım. Göreceksiniz, dıngır dıngır çalıştıracağım. Yani ne demeye çalışıyorum? Bu motor benim motorum elimle çalışmıyor. Abi yüzde yüz ya bucu ölüdür. Ya da bobinde sıkıntı vardır. Ya da beyninde sıkıntı vardır. Karbüratörü eğer temiz, güzel, düzgün ayarlı ise hiçbir şey olmaz. Buyurun ispat edelim bunu da. Elimden geldiği kadar. Gördüğünüz zaten e, orijinal debriyajı var. Emo. Çok güzel. Hiçbir şey yapmadım zaten. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra başka neyimiz var abicim? Komple motorumuz daha var. Bir Peugeot'umuz daha var. Peugeot'dan, şu sıralar Peugeot'dan gidiyoruz hep zaten. Her tarafları full nikelaj. Malzemeleri, yedek malzemeleri, debriyajları, krank kolu değişecek. Keçeleri, bilyalar tertemiz temizlenecek. Yani tekrar söylüyorum demek istiyorum. Karbüratörü bu şekilde. Ben orijinalini bozmak istemiyorum ustam dedi. Kurtları karbüratörü var. Egzozu bu şekilde yapacağız. Çıkışı biraz kuvvetli olsun diyerekten. Ayrıca neyi var abi? Bakın bunlar kadrosu bu şekilde. Ninja kadro, balon kadro öyle diyelim yani. Her tarafları full nikelaj döşedik böyle. Ne gerekiyorsa nikelajını yap dedi. En küçük vidasına kadar nikelaj yapacağız. Yaptık zaten. Her şeyleri burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hani şu küçük sarı vidalar falan yok mu bu? Hani şeylerin üzerine takılan. Şuralara falan takılan sarı vidalar yok mu şunlar ya? Şuraya. Tel sıktırması sarı vida. Şurada yayına kadar varına kadar. Buradaki yayı, şuradaki yüzü, buradaki sarı vidası hepsi nikelaj. Bir nikelaj olmayan karbüratörle tesisat kaldı. Bir de debriyajı var. Onların her tarafını nikelaj yaptık abicim. Bana göre şunların nikelaj olması çok sağlıklı iyi bir şey değil abicim. Kayış kaçırır. Şu. Yani zaten bu yeni de. Yapanlar yapsın, bizi ilgilendirmez. Ben gerekenleri söylüyorum. En küçük vidasına varana kadar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sıra buna Allah izin verirse elimden geleni yapacağız.
Çok yakın birine daha bir sürpriz daha yapacağım. O da nedir abicim? Şu görmüş olduğunuz koliler var ya, onları açacağız. Orada sapsarı böyle limon sarısı bir çit mobiletimiz var. Komple boyandı geldi bu şekilde. Bakacağız bakalım nasıl boyamışlar, nasıl etmişler. Daha ben de görmedim daha. Çok yakın zamanda bunu alacağım. Bunun sahibine de sürpriz yapacağım inşallah Allah izin verirse. Beni duyuyorsun biliyorum. Heves, e, merak etme, halledeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yedek malzemeler de burada. Neyse. Şimdi makinemizi pause yapalım. Ee, kameramızı sabitleyelim. Bir gösterelim bakalım neler var neler yok. Evet abiler, devam ediyorum. Sadece kamera sabitlemek için buraya bıraktım. Daha motor elim değmedi hiç. Benzinini koyduk. Bir bakacağız bakalım. Çalışıp çalışmayacak ona bakacağız önce bir. Şunu şu altına şöyle koyalım. Ses yapmasın daha fazla bir. Şöyle. Ben her ihtimale karşı yine de matkabımızı hazırladım buraya. Çünkü bu şekildeyken yani bu bobinle bu beyinde bu motor çalışmayacak. Ama değiştireceğiz. Bunu da göreceksiniz zaten. Hadi devam edelim bir. İlk önce matkapla çalışalım arkadaşlar. Hadi Allah, bismillahirrahmanirrahim. Bir de biraz ısınmasını bekliyorum yani sizin anlayacağınız. Şimdi gördüğünüz gibi stop ettim. Hadi deneyelim bakalım bir.
Çalışmaz abicim. İki saat çevirsem yarı çalışmaz. Bakın arkadaşlar. Şimdi göstereceğim size. Şu bucu baştan çıkartalım. Bucuyu çıkartacağız. Her şey gözünüzün önünde yapacağım abicim. Arabamız nerede? Burada. Şimdi şu. Hatta şöyle dursun. Çıkan ceyana bakın abicim mesafesine. Umarım görünüyordur. Zaten hem zayıf hem de ince. Böyle kıl gibi. Yani çok zayıf böyle. Bakın. Şimdi bu. Peki. Şimdi ne yapacağız abicim? Hemen şunu alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu kendi bobini ve beyni. Bunu çıkarttık buraya koyuyoruz. Bunu çıkarttık abicim. Beyni. Peki ne yapacağız abicim? Kendim ayırmış olduğum bazı malzemelerim var. Kendi bobinimiz. Ve beyin. Ne bu? Ramsey. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakın arkadaşlar şimdi. Önce beyni takalım abi. Yeter. Sıra bobinde. Yeşil sarı olan yeşile. Siyah kablo olan siyaha. Burada iki tane siyah vardır zaten. Peki bir de şöyle bakalım şimdi bu nasıl olacak arkadaşlar. Bakın bir. Farkı şimdi göreceksiniz. Peki. Bunu gördük. Bu cinin ağzını hiç ellemeden takıyorum abicim.
Şu kadar yeter. Şöyle dursun. Hiçbir şey yapmadım. Buji aynı buji. Karbüratör aynı karbüratör. Hiçbir şey yapmadım abicim. Olduğu gibi sadece şuna şunu diye değiştirdim. Eskileri burada. Kendi üzerine gelenleri burada. Burada aynı şekilde kendi sahibiyle, yani kimdi arkadaşımız? Ee, Oktay Öter kardeşimize hepsini gösterdim abicim. Abi tamam ikna oldum dedi. Eyvallah dedik. Biz e, hani bazıları gibi bilirmiş gibi konuşmayız. otuz beş yılın vermiş olduğu tecrübeyle bildiğimize göre onları söyleriz. Tabii ki yanılırız. Tabii ki bazı şeyler çözemeyebiliriz. O zaman yardım isteriz. Bu illa ki ben en iyi yaparım, ben şunu yaparım, ben bunu yaparım. Bu böyle bir şey yok abicim. Devam edelim. Devam. Kameraya bakayım bakayım çekiyor mu? Çekiyor. En son atmış olduğum Peugeot videosu. Bu da Peugeot videosu. Her tarafı aynı. Ama çalışmıyor. İşte sebep bu arkadaşlar. Benim motorum niye çalışmıyor? İşte bunlardan olabilir arkadaşlar. Dikkat edin bunlara. Yapan yapar, yapamayan yapamaz. Her tarafı orijinal. Kama yatağı var. Taktım abicim orijinal vaziyette. Hiçbir ayarını sağına sola kurcalamadan gözünüzde gördüğünüz gibi olay bu işte. Şimdi şeyini takalım, kapağını takalım. Şu kapağını. Neredesin yavrum?
İşte olay bu. Hadi bakalım. Hemen şunu da söyleyeyim. İlla ki böyle çalıştıracağım diye bunları ikisini de değiştireyim demek öyle değildir arkadaşlar. Gösterdiğim gibi ceyrana bakın, kontrol edin. Mesela bir bobin değiştirin. Ona bakın. Aynı ceyran var ise bir de beyin değiştirin. Hangisinde ceyran daha fazlalaştı onu değiştirin. İkisi de bak, bu ikisini mesela istiyor şu anda. Şu ikisinde ceyran yarım santim. Ama şu ikisinde gördüğünüz kaliteli olan bunlarda bir buçuk santime yakın ceyran var. Düzgün de karbüratör ayarı, iyi bir güzel bir rodaj, montaj, rodaj demişim, montaj. İyi bir şekilde tertemiz temizlenince olay işte bu. Şimdi üç seferde çalıştıracağım. Ondan sonra bunları değiştireceğim. Şunları eski, şunları takacağım. Kendinkileri takacağım. Bakalım göreceğiz. Hadi bakalım değiştirelim şunları. Gördüğünüz üzere çıkarttık abicim. Çıkma temiz. Ya işte çıkma her, hepsi ölmez. Böyle kaliteli de vardır. Su gelmezse hiçbir şey olmaz abicim. İlk önce beyin takıyoruz abicim.
Üstünü lastiğini takalım. Bobini takalım abi şimdi. Siyah kablo siyaha. Ve fişlerin ucu şey olsun abicim, sıkı geçsin. Gevşek olmasın, ark yapmasın şunlar diyorum. Bu da böyle. Hadi bakalım şimdi takalım abi bunları böyle. Ucu başına takalım abi şimdi. İşte böyle. Hadi bakalım. Alacak ama almıyor. Yeterli gelmiyor. Olmuyor. Ya işte böyle. Ceyran fazla olursa bu motorun çekişi artar. Süratı artar. Tam yakıt yakar. İyi güzel bir motora bir acayip bir verimi olur. Ama e, sobadan düşünün. Sobanın içinde iyi ateş var ama şey gelmiyor. Oksijen gelmiyor. O zaman ne yapacak? Sönsem, sönmesem, yansam, yanmasam veya dumanlasam buna gibi şeyler. Bu da aynı buna benzer. Arkadaşlar olay bu. Olay ne abi? Piston aşağı indi. Yukarı çıkarken vakum yaptı, buradan çekti. O giden benzin kartere doldu. Aşağı inerken o yan emişlerden, arka emişlerden yukarıya çıktı. Yakalayabildiğini yakaladı, yakalayamadığını buradan attı benzini. Yukarıda patlatacak. Ama ne kadar mesela şöyle söyleyeyim. Şu kadar mı gitse iyi, şöyle mi gitse daha iyi? Onu söylemeye çalışıyorum. Yani şu mu daha iyi, böyle mi daha iyi? Ne kadar çok ateş oldu, ne kadar çok kompresör ve ateşleme olursa bu motor çekişi artar, yakıtı düşer, performansı artar, sürat da artar. Olay bu. Gördüğünüz üzere gereken neyse hepsini anlattım, gösterdim. Ee, şimdilik bu şekilde. Oktay Öter abimiz, sen bunu güzelce öttür. Soy ismini Ötermiş, sen de bunu öttür Allah izin verirse. Elimizden gelen en güzelini yaptık. Güle güle kullan. Allah kaza bela vermesin. Kimsenin kazına tuzuna gelme. Ya senin anlattığına göre söylüyorum yani. Hani bir yerden bir şeyler almışsın anlattın ya, söylemeyeyim şimdi, kimsenin ismi burada geçmesin. Ve şunu almışsın komple, yok şöyle yok böyle bilmem. Şu orijinal debriyajda bu motor yüz yaparsa ben de ustanın elini öperim abi. Öyle demişler, o, o şekilde satmışlar. Oktay kardeşim zannedersem biraz anlamıyor bu işten. İnanmış demek ki. Ama ne olur bir daha alışveriş yapar bu insandan, alışveriş yapmaz. Bizde de memnun kalırsa bize telefon açar, biz gereken de yardım yaparız. Olay bu şekilde. İlave edeceğim başka bir şey kaldı mı? Zannedersem kalmadı.
Olay biter. Neyse. Yavaş yavaş videomu sonlandıralım Allah izin verirse. Benden bu kadar. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Yorumlar, beğenileri beklerim. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Her attığınız taş ileri gitsin inşallah. Eyvallah.